İzinsiz olarak Taksim'e yürümek istediler. Polis izin vermeyince şiddete başvurdular. Saraçhane'de toplanan grup yaşanan arbedede taş ve sopalarla polise saldırdı. Çok sayıda polis memuru yaralandı.
Müdahale sırasında Haşim İşcan alt geçidinden polis memurlarının çıktığını gören göstericiler yaklaşık 20 metre yukarıdan söktükleri kaldırım taşlarını polis memurlarının üzerlerine attılar. İşte onlardan bir tanesi ve ağırlığı 1,5 kilodan fazla.
CHP İl Başkanı'nın çağrısı üzerine birçok grup ve meslek örgütü Saraçhane'de toplandı. CHP, DİSK ve DEM Parti üyelerinin en ön sırada yer aldığı olayda polis ekipleriyle gerginlik yaşandı. Ekipler izinsiz yürüyüşe izin vermeyince ortalık bir anda savaş alanına döndü. Gruplar ellerindeki bayrakların sopalarıyla polislere saldırdı. Bariyerleri aşmaya çalıştı. Grup kaldırım taşlarını yerinden söktü. Ellerindeki taşları yola ata ata kaldırımı kırdılar. Aldıkları taşlarla da polise saldırdılar. Polis ellerindeki bayraklarla slogan atarak Taksim Meydanı'na yürümek isteyen gruba müdahale etti. Çok sayıda polis memuru yaşanan arbedede yaralandı. Bazı göstericilere biber gazıyla müdahale edildi. Grup Taksim Meydanı'na çıkamadan dağıldı.